Arabesk, fantezi, slow. Hepsi Can F M'de.
Ayhan'la Hayata Dair.
Derdim olsun, kadehler dolsun. Ben kaybederken Azrail seyre dursun. Dinliyorsun, görmüyorsun. Kurban ederler kimlerle geziyorsun. Kaç cehennem söndü içimde bilmiyorum. Deli sanıyorlar, beni arıyorlar. Görenler var mı? Düşen bu yaprağım gençliğimin rüyasıymış. Kağıda yaza yaza, hasretim beyaza. Kararı vermişim ben, ellerimse kanlıymış. Tanrı vurdu saza, ölmeden mezara. Düşen bu yaprağım gençliğimin rüyasıymış. Kağıda yaza yaza, hasretim beyaza. Kararı vermişim ben, ellerimse kanlıymış. Tanrı vurdu saza, ölmeden mezara.
Ayhan'la Hayata Dair.
Can F M.
Derdim olsun, kadehler dolsun. Ben kaybederken Azrail seyre dursun. Dinliyorsun, görmüyorsun. Kurban ederler kimlerle geziyorsun. Kaç cehennem söndü içimde bilmiyorum. Deli sanıyorlar, beni arıyorlar. Görenler var mı? Düşen bu yaprağım gençliğimin rüyasıymış. Kağıda yaza yaza, hasretim beyaza. Kararı vermişim ben, ellerimse kanlıymış. Tanrı vurdu saza, ölmeden mezara. Düşen bu yaprağım gençliğimin rüyasıymış. Kağıda yaza yaza, hasretim beyaza. Kararı vermişim ben, ellerimse kanlıymış. Tanrı vurdu saza, ölmeden mezara.
Her tarz müziğin en iyi örnekleriyle burada sizlerle olmaya gayret ediyorum. Elimden geldiğince on yedi kırk beş oldu saatler. Yavaş yavaş son on beş dakikanın içindeyiz. on sekiz itibariyle mikrofonu Ramazan'a devredeceğim. Benden bugünlük bu kadar diyeceğim ama şimdilik daha burada olduğum sürece birkaç şarkı daha çalmak niyetindeyim. Aşkın frekansındasınız. Can F M'de doksan altı nokta bir frekansında ve aynı zamanda internet üzerinden w w w nokta can f m nokta gen nokta t r adresinde kulak misafir olan dostlar. Sıradaki şarkı sizlere de armağan olsun. Devam ediyoruz.
Bakalım şöyle güzel bir şarkı daha çalalım. Son zamanlarda yine dinlemekten keyif aldığım şarkılardan bir tanesi şu an itibariyle sizlerle.
Kulağıma gelmeyecek mi sandın o gizli yanlışın? Yarısını vermedin bu aşktan, var mı fazlası? Bir çocuk olup sözüne inandım, ben de yanmışım. Uzun olacak yine sandığımdan yorgun sancısı. Hani sen gece ben sabahtım, her gün içine karışacaktım. Kalbin sokakları tenha, ıssız yolları. Hani sen gece ben sabahtım, her gün içine karışacaktım. Kalbin sokakları tenha, ıssız yolları. Akla zarar bir yüzü var, baharları var, güzü var. İflah olmaz bir yanı var, sarar bazen de yaralar. Kalbi bir sözle aralar, bir gülse dağılırdı karalar. O yüzden ben ona meftunum. Akla zarar bir yüzü var, baharları var, güzü var. İflah olmaz bir yanı var, sarar bazen de yaralar. Kalbi bir sözle aralar, bir gülse dağılırdı karalar. Bu yüzden ben ona meftunum. Oh, o yüzden yanına mecburum.
Ayhan Hayata Dair.
Hani sen gece ben sabahtım, her gün içine karışacaktım. Kalbin sokakları tenha, ıssız yolları. Hani sen gece ben sabahtım, her gün içine karışacaktım. Kalbin sokakları tenha, ıssız yolları. Akla zarar bir yüzü var, baharları var, güzü var. İflah olmaz bir yanı var, sarar bazen de yaralar. Kalbi bir sözle aralar, bir gülse Dağılırdı karalar. O yüzden ben ona meftunum. Ah, akla zarar bir yüzü var. Baharları var, güzü var. İflah olmaz bir yanı var. Sarar bazen de yaralar. Kalbi bir sözle aralar. Bir gülse dağılırdı karalar. O yüzden ben ona meftunum. Of, o yüzden yanına mecburum.
Çocuğum belki elimde tahtadan bir kılıç ve kırıkınım sana ben, haberin de olmayacak. Bana beni geri ver yeter diye uyandım bu sabah. Ben de bana yer kalmadı. Bana beni geri ver yeter diye uyandım bu sabah. Ben de inan hal kalmadı. Aman aman bitirdin beni sevdan. Aman aman bitirdin beni sevdan. Aman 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 bitirdin beni sevdan. Aman bitirdin beni sevdan. Aman aman çocuğum belki içimde öldüren bir şüphe. Hiç sevmedim belki sen, haberim de olmayacak. Bana beni geri ver yeter diye uyandım bu sabah. Ben de bana yer kalmadı. Bana beni geri ver yeter diye uyandım bu sabah. Ben de inan hal kalmadı.
Aman aman bitirdi beni sevdan. Aman bitirdi beni sevdan. Aman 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 bitirdi beni sevdan. Aman bitirdi beni sevdan. Aman Derdim yok, gidebilsem uzaklara kaçabilsem.
Veda öncesi son bir şarkı daha çalacağım. Programa katılan tüm dostlara sevgiler, selamlar göndererek iki saat bugün programki süremizde maalesef nöbetimiz var akşam. O yüzden bir saat erken ayrılmak zorundayım. Dolayısıyla e, gönlümüzden geçen şarkılarımızı çaldık aslına bakarsanız. Canımızın çektiği, belki de özlediğimiz şarkılardı çaldıklarımız. Birçoğumuzun gönlüne hitap etmiştir umarım. Program başlarken söylediğim üzere hayata dair ne varsa paylaşmak maksadıyla başlıyoruz programa. Dolayısıyla bazen sözlerimizin yetmediği, kelimelerimizin ifade edemediği, bazen duyguların melodilerle birleşmesi icap ettiği durumlar oluyor. İşte bu durumlarda şarkılarımız sizlerin gönüllerine, aslında kulaklarında duyuluyor ama gönüllerinde hissediliyor dercesine programımızı gerçekleştirdik şu saate kadar. Bir Sezen Aksu şarkısı çalma vaktidir çünkü orada <laughs> sevgili abimi görüyorum. Zafer abime çok sevgiler, selamlar gönderiyorum. Ee, bu aralar biraz kara bulutlar dolaşıyor başında. Allah'ım acil şifalar versin abimin, sevgili abimin nezdinde. Tüm hastalıkla uğraşıp da çaba sarf eden, iyileşmek için çaba gösteren tüm hasta dostlarımıza inşallah Allah acil şifalar nasip etsin tez zamanda. Sevgiler, selamlar göndererek bu şarkıyı da ona gönderiyorum. Sonrasında veda için buradayım.
Duydum ki el koynundan çok çabuk sıkılmışsın. Dönmek için bin çare, bin yol arıyormuşsun. Duydum ki el koynundan çok çabuk sıkılmışsın. Dönmek için bin çare, bin yol arıyormuşsun. Gel gör ki ben de rüzgar eser poyrazlar esti. Taze çiçeklenmiş bahar ayaza kesti.
Gel gör ki ben de rüzgar en sert poyraz tanesi, taze çiçeklenmiş bahar ayaza kesti. İstemem artık geriye dönme, dönersen bile bu evde sönme. İstemem artık geriye dönme, dönersen bile bu evde sönme.
Ayhan Hayata Dair.
Buz gibi soğuk suya benzer inan bitmiş her aşk. Tuz gibi bassan yarana, derman olmaz sana. Ne narindir, ne haindir, ne vefalı, ne zalim. Bir hasrettir, bir intikam, ihanetten geri kalan. Bir hasrettir, bir intikam, ihanetten geri kalan. İstemem artık geriye dönme, dönersen bile
Evet, bugünlük böyle erken ayrılma vaktidir maalesef ama e, yarın inşallah bir aksilik olmazsa buradayım. Olmayabilirim, olabilirim. E, çok emin değilim. <laughs> İşler güçler, görevler derken yarın nasip de olmayabilir açıkçası. Eğer yarın e, böyle bir aksilik olur da buluşamazsak hepinize mutlu hafta sonları dileyelim. Bu arada yarın seçim var biliyorsunuz ki. İnşallah e, gönlü güzel olan, emeğe saygı duyan, emek gösterecek, çaba sarf edecek, bizler için, halk için, halkın yanında olup bir şeyler yapacak, hak edenin kazanmasını temenni ediyoruz. İnşallah herkesin gönlünde muhakkak birileri vardır. Ama ben hak edenin e, Rabbim yardımcısı olsun diyerek e, kapatmak istiyorum bu mevzuyu. Siyaset bana göre değil çok. <laughs> Pekala, sevgiler, selamlar diliyorum hepinize. Mutlu bir cumartesi akşamı geçirmeniz temennisiyle hepinize keyifli akşamlar ve dolayısıyla hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, Can F M'de kalın. Umarım güzel program olmuştur. Bu sıralar dinlemekten keyif aldım. Çok da iyi yorumlanmış bir türküyle, çok da tarzım olmasa da çok sevdiğim, en azından dinlemekten keyif aldığım bir türküyle veda etmek niyetindeyim. Hepinize mutlu akşamlar.
Niye çattın kaşlarını? Bilmiyorum yar suçlarını.